1. sınıf ikinci kağıt toplama işlemi. Başladı. 5 artı 2. 5 6 7. 7 8 9 10. 5 6 7 8. 8 9 10 11 12 13. 7 artı 7 7 8 9 10 11 12 13 14. 5 9 9 10 11 12 13 14. 10. 8 9 10 11 12 13 14 15. 7 8 9 10 11 12. 9 10 11 12. 7 8 9 10 11. 9 10 11 12 13. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.